İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Dr. Cemil Tugay, 2024 yılında hayatını kaybeden yakın çalışma arkadaşı Haydar İnanır'ın adını taşıyan spor tesisinin açılışını yaptı. Karşıyaka Örnekköy'de hizmete giren tesis çocuklara, gençlere ve amatör spor kulüplerine hizmet verecek.
İzmir Büyükşehir Belediyesi sporu kentin geneline yaymak istiyor. Bu kapsamda bir proje daha hayata geçirildi. Büyükşehir Belediye Başkanı Dr. Cemil Tugay, 2024 yılında hayatını kaybeden yakın çalışma arkadaşı Haydar İnanır'ın adını taşıyan spor tesisinin açılışını yaptı.
Hayırlı ve uğurlu olsun efendim.
Ben belediye başkanı olduktan kısa bir süre sonra Haydar'ı yanıma aldım. Beraber çalışmaya başladık. Çok şey yaşadık hakikaten. Yani pandemi döneminde sokaklarda beraber insanların ihtiyacı olan ekmeği, yiyeceği, gazeteyi onunla dağıttık. Buna benzer çok şey anlatabilirim ama burada hakkını teslim etmek için de söyleyeceğim. Çok koşturan bir arkadaşım.
Karşıyaka'da düzenlenen törene Haydar İnanır'ın eşi Yağmur İnanır, siyasi partilerin yöneticileri, muhtarlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Törende konuşan Yağmur İnanır, tesisin anlamına dikkat çekti.
Haydar bu mahallede yaşadı, emek verdi, hayal kurdu. Ve bugün doğduğu günde adı yine bu mahallede yaşamaya devam ediyor. Burası sadece bir halı saha değil, yarım kalan bir hayatın ama yarım bırakılmayan bir sevginin eseridir.
Açılış kapsamında düzenlenen dostluk maçını Cemil Tugay başlattı. Haydar İnanır Örnek Spor Tesisi bir suni çim saha, soyunma odaları ve idari birimlerden oluşuyor. Gündüz amatör spor kulüplerine, akşam saatlerinde de halka hizmet verecek.